dünyanın en büyük kara ordularından biriydi. Ancak on yedinci yüzyıldan itibaren Osmanlı savaş kazanamaz hale geldi. Peki ne oldu da yüz binlerle sefere çıkan Osmanlı ordusu yüzyıllar içinde çöktü? Bu videoda Osmanlı'nın savaş makinesinin neden durduğuna dair beş ana sebebi analiz edeceğiz. Teknolojik geri kalmışlık. Osmanlı, on altıncı yüzyılda top teknolojisinde dünyanın önündeydi. Ancak Avrupa'da silah, barut, istihkam ve tüfek teknolojisi hızla ilerledi. Osmanlı ise Yeniçerilerdeki değişim direnci nedeniyle bu yeniliklere adapte olamadı. Kanuni döneminde güç olan topçuluk, on sekizinci yüzyıla gelindiğinde hantallaşmıştı. Askeri düzenin çözülmesi. Tımar sistemi bozuldu. Dirlik sahipleri savaş yerine vergi topladı. Yeniçeri ocağı bozuldu. Parayla asker yazıldı. Liyakat ortadan kalktı. Savaş kabiliyeti düşen ordu, paralı asker sistemine dönüştü. Savaş stratejilerinde direnç. Avrupa orduları manevra, istihkam ve topçu stratejilerinde çağ atlarken, Osmanlı geleneksel taktiklerde ısrar etti. Süreklilik güvenliktir mantığı ile yeniliğe direnildi. Bu da kayıpların artmasına yol açtı. Maliye ve kaynak krizi. Ganimet ekonomisi, yeni fetih olmadıkça durdu. Vergi gelirleri yetersiz kaldı. Ordu maaşları aksadı. Parayla asker alma modeli, sadakati ve verimliliği azalttı. Bürokratik tıkanıklık ve merkeziyetsizlik. Taşra beyleri kendi gücünü oluşturdu. Merkezi orduya bağlılık azaldı. Devlet kademelerinde rüşvet ve kayırmacılık arttı. Devletin emir komuta zinciri zayıfladı. Savaş yönetimi etkisizleşti. Osmanlı savaş makinesi hem içeriden hem dışarıdan yıprandı. Yükseliş dönemindeki kurumsal gücün yerini kaotik ve kopuk bir yapı aldı. Bu videoda anlattığımız nedenler aslında sadece Osmanlı için değil, her imparatorluğun çöküş döngüsüne dair evrensel derslerdir. Sizce Osmanlı sönmeye mahkum muydu? Yoksa bu bir tercih miydi? Yorumlara yazın.